Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvan sahibi Ali kardeşimiz abi koş yetiş hayvanımızın ayağı topal dedi. Beni çağırdı. Abi dedi ahırda fareler çok. Herhalde bunun ayağını fareler yemiş dedi. Bakın buraları bütün fareler kemirmiş. Bak fare buraya yuva yapmış. Bakın arkadaşlar, iyi bakın içinden yavru falan da çıkabilir. Yani bak açıyoruz buraları. Tabii ben orayı temizlerken elim kayıyor. Ya bakın buraları hep fareler kemiriyor. Bu hayvanlar yatarken ahırda kemiriyor. Ondan sonra bu hayvanlar böyle işkence görüyor. Arkadaşlar lütfen hayvanlarınızın tırnak bakımını iyi yaptırın. Ahırlara bol bol fare tuzağı koyun. Her köşeye koyun. Hayvanları da zehirlemeyin de. Hayırlı günler.
Şey, bilen kişilere yaptırın de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi farenin kemirdiği tırnağın bu da bitmiş hali, son hali. Bakın tertemiz ettik maşallah. Bak şifalı ellerimde şifasına kavuştu. Güneşten biraz parlama yapıyor. Kamera kalitemiz de iyi değil ama buradan hayvanımıza geçmiş olsun diyoruz. Sahibi Ali Bey. Lütfen TikTok'tan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar şimdi bakımlı ve bakımsız tırnağın şeklini gösteriyoruz. Arkadaşlar bu bakımlı, bakımsız. İki ay aynı hayvana ait. Bu tımar yapılmış, tımar yapılmamış. Görün yani bakın. Aradaki fark bu. Bakın. Bu piyenin botları gibi. Şu başının botları gibi aynı. <laughs>